Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, satış rekorları kıran ikili takımımız tekrardan stoklarda. Şöyle göstermek istiyorum. Sendi kumaştır. Üstümüzün önü kısa, arkası uzundur hanımlar. Eteğimiz kendiliğinden pliselidir ve harika bir leopar desene sahiptir. Çok rahat kullanabileceğiniz, hem günlük hem de özel günlerinizde tercih edebileceğiniz çok rahat bir ikili takım hanımlar. Şöyle üzerinde duruşunu göstermek istiyorum. Bir bedeni 48 bedene kadar, iki bedeni 54 bedene kadar mevcuttur. Ve farklı renk seçenekleriyle sizleri beklemektedir. Bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.